Master şefimiz buyurun. Şu an ne yapıyoruz?
Şu an güzelce yoğuruyoruz. Zaten yoğrulması zor bir hamur. O yüzden altı dakika kadar yoğurup on dakika mayalayacağız.
İsterseniz bir şeyin üstünde yoğurun. Böyle zor mu? Çok da yoğrulmayı sevmeyen bir hamur biliyorsunuz. Simit hamuru. Doğru mu?
altı dakika kadar yoğuracağız.
Evet.
Evet.
Teşekkürler. Devam edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte simit yapıyoruz.
Ne yapıyoruz? Soralım.
İlk başta instant yarım e, yarım paket instant maya, e, bir yemek kaşığı şeker ve bir su bardağı ılık suyu, bir buçuk, bir çeyrek su bardağı, bir artı çeyrek su bardağı ılık suyu beş dakika kadar mayaladık.
Master Şef'e
Daha sonra unumuzu, dört buçuk bardak unumuzu e, kabımıza güzelce yaydık. Ortasına da bu beklettiğimiz karışımı ilave ettik. Şimdi ve kenarlarına da e, bir, e, bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettik. Şimdi çatal yardımıyla güzelce karıştırıyoruz.
karıştırıyoruz. Evet.
Şimdi tavayı ısıtacağız. Orta ıs-, orta az da ısıtıyoruz ki patlamasın susamlar, susamlar.
Ne? Tamam. Yavaştan dökelim.
Hayır, daha duman.
Tahta kaşıkla kavuralım.
Bu ikisi farklı işte.
Hiç sorun yok. İkisi de kavrulmalıdır.
Yanacak baba.
Ben hallederim. Yanmasına gerek yok. Dök.
Bir dakika böyle bekleyeceğiz.
Şöyle bir çevirir misin? Bir bakayım. Çünkü yanacak birazdan. Bak.
Bak adam dedi ki bir dakika bekle.
Master Şefim şu an ne yapıyorsunuz? Gazını alıyor musunuz?
Gazını, gazını aldık. Hamurunu şöyle şöyle hareketlerle.
Şu an bezelere mi ayırıyorsunuz? Ne yapacağız?
Aynen. Bezeleri ayıracağız. altı da yapabilirsiniz, sekiz de sizin kendi tercihiniz.
Çift sayı olsun. Yeter. Evet, biraz daha yoğurup mayalanmasını sağlıyoruz. Hamur kesicinizi getireyim mi? Evet.
Ben alayım. İçine içine yoğuruyoruz şimdi. Sonra fitil şeklinde oluyor.
Uç tarafları biraz şişkin kalabilir. Oraları bağlamak.
Aldığımızla birebir aynısı olmuş.
Ya vallahi yanınıza girmeye korkuyorum ya.
Kork kork. Şu anda büktük bayağı. Pekmez ve susam yapacağız. Atacağız sonra.
Şimdi hazırladığımız simitleri önce pekmeze sonra da susama batırıyoruz. Ben de halledeyim şurayı.
Daha önce bu susamları kavurduk.
Yapışmış birbirine.
Geleceğe not olsun. Torunlarını anlatacak bu arkadaş. Torunları, torunları bir aralar o anneanneniz mi, babaanneniz mi neyse sizin için simit yapıyordu.
Baba yapışmış birbirine.
Şurayı kaldıralım. Kaldıralım şurayı. Sorun değil. Hepsini açarız. Son derece güzel görünüyor.
Şuraya koyabilir miyim? Güzeldi. Pekmez banyosu lazımdı.
Pekmez son derece güzel. Evet. Bol susam içinde çeviriyoruz. Şöyle halka şeklinde döndürebiliriz. Böylece simit son şeklini alıyor. Tesbih gibi çeviriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar
Şimdi yüz doksan derece fırında yirmi dakika pişirmeye alıyoruz.
çıkışta görüşmek üzere. Arkadaşlar simidimiz hazır. Şef Elif yönetiminde simidimizi bitirdik. Buyurun.
Evet. Kanalı beğenmeyi ve videoya abone olmayı değil, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Umarım çıtırdır.
Umarım
Bir çıtırdat bakalım olmuş mu? Güzel.
on numara beş yıldız.
Bekliyoruz. Hadi görüşmek üzere.